Arkadaşlar herkese selam. Bugün sizlerle yeni Focus'un kronik problemlerini anlatacağım. Yani çok bir kronik problemi yok ama ben yine de anlatmak istedim. Bu videoyu çekmek istedim. Malum hep Focus videosu istiyor arkadaşlar. Ya en azından e, bir kullanıcı olarak size anlatmak istedim. Şöyle söyleyeyim. İlk önce kronik problemi şu. Şurası, şu teybin şu olduğu yere biraz sert plastik yapmışlar. Mesela biraz steril yola girdiğiniz zaman, sterilize pardon, <laughs> yani bozuk yollara girdiğiniz zaman burası bir çıtırdama yapıyor hafiften. Bunu ben çözdüm. Tabi biraz çözdüm. Tam anlamıyla çözemedim. Bu internette satılan bu silikon trim spreyi var. Ondan sıktım. yüzde altmış yüzde yetmiş kesti. Bir de şu göğüs kapağı var. Şöyle göstereyim ben size. Bunda hafif bir boşluk var. Fabrikasyon. Şöyle duyuyor musunuz sesi? Onda da aynı şekilde bozuk yola girdiğiniz zaman biraz ses yapıyor. Onu da arkada şöyle küçük, yani şu an karanlık aracın, aracın içi de tam gösteremiyorum. Şuraya lastik koydum. İki tane. O bir nebze kesti. Öyle büyük bir kronik problemi yok. Ee, şöyle söyleyeyim. Eski Focus'larda olduğu gibi bunlarda da Z-Rot. Evet, Z-Rot'u bozuyor. Yani şöyle söyleyeyim. Araç kaç bin kilometre olmuş? Şöyle göstereyim. Ee, geçen hafta Manisa Çetaş'taydım. Onlar sağ olsunlar bana çok yardımcı oldular. Ufak bir tıkırtı vardı aracın ön tarafında. Z-Rot'larını değiştirdiler. Garanti kapsamında. Ee, hiçbir bedel ödemedim. Ee, şu anda ses falan yok. Demek ki eski Focus'lardaki gibi bu yeni Focus dörtte de kronik Z-Rot problemi var. Ee, bunları bilin istedim. Başka da bir sorun yok. Kapıları falan taş gibi. Hiçbir sorun yok. Alacak olan arkadaş varsa da kazasız belasız kullansın. Kronik problemlerini anlattım. Anlatması benden, takdiri sizden. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Herkese Allah'a emanet. Hayırlı akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.